Bu nedir? Aman Allah'ım. Aman ya Rabbi. Hey dostum. Selam dostlar. Bugün yine arkadaşlar bazı bölgelerden güzel şeyler çıktığı hakkında duyumlar aldım. Yine arkadaşım Makro ve ben geldik. Bu bölgeye önce bir alan tarayacağız. Alanı daraltacağız. Marco şu anda bu çantaları arkamdan hazır edecek. Herhangi bir obje bulduğumuzda. Her zaman olduğu gibi neydi arkadaşlar? Su olan yerlerde kayda değer malzemeler çıkabilir. Bize bir yön vermesini bekleyelim. Çubuklarımızın az bir ilerleyelim. Bize sağ tarafa gitmemiz için yön verdi, gidelim. Buralarda da daha önce çalışmalar olmuş arkadaşlar. Bazı farklı çalışmalar olmuş. Bu çalışmalara istinaden bir de biz gelip şansımızı deneyelim dedik. Sizler sinyali iyi takip etmeniz lazım dostlarım. Bir bakalım. Buralar eski yer altında kalmış yaşantılar, yıkık yaşantılar. Bu alanda yine domuzlar uğraşmış arkadaşlar buralarla. Burada ne var ne yok hiçbir bilgim yok. Görüldüğü üzere ev yerlerinin olduğu yerler dostlar. Bizler buralarda bir kalıntı arayacağız. Daha sonrasında herhangi bir metal V S bulduğumuzda sizlerle tripodumuza geçip tekrardan çekim yapacağız. Bir sinyale doğru gidiyor şu anda dostlar. Yukarıda büyük tarihi yerler de var. Tabii ki sit alanı değil. Bizler sit alanından uzak durmak zorundayız. Bilginiz olsun. Evet, sinyalimizi takip edelim. Bazı kişiler buralarda üzüm yapmak için toprak da alıyorlar arkadaşlar. Farklı yerlerde.
Şimdi sinyalimiz bizi bir yere çekiyor. Nereye çekiyor? Başladığımız noktaya mı çekiyor, malzemelerin olduğu yere? Hayır. Çünkü neden? A noktasından direkt B noktasına sinyal almaz. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Radyesteziyle çalıştığı için bu sistem sizi A noktasından Z noktasına da götürebilir. Z noktasından tekrardan B noktasına da gelebilirsiniz. Hani bir iki üç dört değil de bir dört üç iki olaraktan. Bizi bir daha öncesinde bir uğraşılmış, kazılmış bir alana çekiyor. Umarım güzel, kaliteli bir şeyler bulacağız hep birlikte. Evet. Sinyale çok net bir şekilde yaklaşıyoruz şu anda. Ama metal, ama boşluk, ama obje, hiçbir bilgim yok. Evet. Burada herhangi bir bir şey çekti. Ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Şöyle gidelim. Tekrardan orayı göstertiyor. Aşağısına doğru bakalım. Biraz dikkat etmem gerekecek. Ee, evet arkadaşlar. Burada bir yapı var. Burada bir yapı var. Hani burası neyi duvarı bilmiyorum. Şöyle yakınlaşalım. Evet. Burada tabii ki çalılıklardan yaklaşamıyoruz. Tekrardan daha net aldığı yere varalım. Evet. Yaklaşık kırk elli santim yapının bu tarafında. Daha önce de böyle yerle karşılaştım arkadaşlar. Güzel malzemeler atıyordu. Bakalım buradan herhangi bir malzeme atacak mı veyahut bir boşluk mu? Bunu en güzeli dedektörle bakmamız lazım. Marco, dedektörü getir bakalım bana. Bundan işimiz bitti arkadaşlar. Bunları kaldır, çantasına koy evlat. Bu da bir burada daha öncesinde ibare olduğuna dair malzeme. Şimdi dedektörümüzü çalıştıralım arkadaşlar.
Tamam. Hazırlayalım. yedi, sekiz, dokuz bitti. Şimdi tüm metaller modunda. Bir bakalım. Hassasiyetimiz normal. Bakalım bakalım burada ne var. Burada bir metal veriyor. İki parça metal veriyor arkadaşlar burada. Gayet güzel. Bu demir. Buradaki demir. Ama buradaki neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan arkadaşlar. Şöyle de görebilirsiniz. Arkadaşlar buradan kazma şansım yok. Bunu en güzel şekilde şuradan kazacağız. Onun için de Marco buraya tripodumuzu kurması gerekiyor. Şimdi burayı hep birlikte açıp bakacağız. Şimdilik kafa kameram daha fazla ıslanmaması için, çünkü yağmur atıyor. Şimdilik kapatıyorum. Buraya geçtiğimizde dostlarım tekrardan sizlerle görüntüyü paylaşacağız. Evet arkadaşlar, biraz önceki malzeme, dedektörümüzün malzeme verdiği yer burası. Şimdi hep birlikte burayı aşağıdan da biraz önce kafa kameramızla gördünüz değil mi? Şimdi burada bizim öncelikle çalışma yapmamız için şu alandan çek. Öncelikle şunları almamız lazım arkadaşlar. Bunlar deve dikeni. Her tarafa kök atıyorlar. Mübarekler. Bakalım bakalım, çok oralara zarar vermeden şu alanda biraz daha şöyle gelirsen. Tamam, öyle dur, kaç. Dostum Marco. Bu alanı biraz uçurup arkada ne varsa onu göreceğiz arkadaşlar. Biraz daha uzak oradan tam net çıksın ki. Buradan bir yılan mılan da çıkabilir. Dikkatli ol, korkma.
Evet arkadaşlar. İşimizin adı tehlike. İster misiniz buradan bir küp çıksın? Ama nerede? Ama iş bilemeyiz değil mi? Güzel. Ekstrem bizim işimiz. Marco. Dur bakalım. Dedektör tutalım bir. Hazır olsun. Abi. Burada yüzde altmış beş, yüzde altmış dokuz, yüzde yetmiş dört. Çek o. Malzememiz halen devam. Bir de diğer kadrajdan çek ya. Şöyle geç. Aşağıya göster. Öyle dur. Şu taraftan çek. Şöyle gel. Şu noktayı da al. Buradan ne olduğuna bakacağız.
Şimdi buradan bakacağız. Bakalım bakalım, biraz daha detaylı çalışma yapmak zorundayız arkadaşlar. Yağmur gelmeden burayı sonuçlandırmak lazım. Şimdi kameranın şeyini aşağı doğru şey yap oğlum. Ee, Marco. Aşağı doğru şey yap. İnsan. Bir daha tekrardan teyit yapalım. Ah. Oh. Epey yoruyor dostlar. Keserimizi de alalım. Daha derinde. O kadar açmama rağmen daha derinde vicdansız. Bakalım. Ama önce var ya, ne yapalım biliyor musun? Çalıları kesmeye gerek var mı? Yok, dur. Biraz daha açalım. Tam bu noktada veriyor. Ha, burada büyük bir taş var. Abi. Arkadaşlar. Nerede bu ya? Arkadaşlar dedektörü sürekli açıp kapatıyorum ki. Sonuçta arazidesiniz. Yağmur atıyor tek tük. Büyük parça sanki ya.
Arkadaşlar nedir ne değildir bilmiyorum ama umarım aha bir şey değildi ama wow. Dostum Marco, ne geliyor ya? Dostum Marco, bu nedir? Aman Allah'ım. Aman ya Rabbi. Hey dostum. Şuna bir bak ya. Ah. Ah. Hey. İşte bu Marco. Sonunda aradığımızı bulduk. Harikasın bebeğim. Oh. Dostum Marco, başka bir şeyler yok mu burada? Şu dedektörü kapat artık. Ah. Ah. Evet. Evet. Aman tanrım. Bu da ne böyle? Ah. İşte bu.